Levent abinin tiyatrosuna ödenek çok az çıkıyordu ve
Çünkü o zaman
Evet.
o zamanlar.
şimdi
Ve
Oradan gelen
bütün tiyatrolar, bütün tiyatrocular Poyrazoğlu'ndan son derece dertli ve şeyler, kırgınlar,
kurulda da Ali Poyrazoğlu var.
muzdarip.
müzdaripler.
Ödeneklerle.
Bunu biraz sen de biliyorsun. Sadece ödenek meselesi değil. Yani Ali Poyrazoğlu'nun kendi şahsına münhasır bir yapısı vardır.
Ama abi o zaman sen bana bir liste çıkarmıştın.
Çok sevilen bir arkadaşımız değildir.
Kendi tiyatrosuna ödenek daha fazla.
Şimdi bu nasıl bir işleyiştir ya? Özel tiyatrolara ödenek veriyor devlet tiyatrosu ve sen o ödenek veren kurulun içindesin, bir tiyatrocusun. Hem benim ödeneğimin miktarını tespit ediyorsun hem de kendine en büyük parayı alıyorsun.
Heh, sorun buydu.
Ya bu komik kardeşim, bu komik. Şu an içinde bence komik. Muhtemelen de hala oradadır bence. Yani bir şey değişmez yani.
Değil galiba, bilmiyorum.
Bu ülkede bir şey değişmiyor yani. TRT Gün'ün genel müdürü de kaldı yerinde biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi hal böyleyken sen de diyorsun ki kardeşim bunu bana dağıtan kim? Yani bunu bana dağıtan çok saygın bir kişiliği olan, bir de bunu Yıldız Kenter verse ilk durumun şeyi farklı olur. Anladın mı?
Oradan gelen bir...
Ama bir zamanlar porno yıldızlığından buraya gelmiş bir sanatçının bunu yapıyor olması, bunu belirliyor olması da çok parlak, çok hoş bir şey değil açıkçası yani.
Bunu belirliyor olması bu ödenekleri.
Peki bir zaman porno.
Ya bir ne işim var abi?
Hı hı.
Sonra bunu nasıl kapatırım ben bunun üstünü? Bak kapanmıyor.
Düşünerek.
Niçin Ali bunun rahatsızlığını çekiyor? Ben niçin Ali'ye kızdığım zaman buradan vuruyorum? Çünkü bu onun artık yumuşak karnı olmuş, anladın mı?
Hı hı.
Böyle bir yumuşak karın öyle bu toplumda özellikle bunu bırakmayacaksın. Her an seyircine hesap vereceksin. Bizim ülkemizde de maşallah bir takım
Dün kızın başına gelen işte.
Evet.
sanatçıların mazisine bakıyorsun. Özel hayatlarından çekilmiş şeyler, ıvırlar, zıvırlar yani. Şimdi abi o ama şunu demek istiyorum.
Geçmişte ama bunların oluyor olması bir
Bak
oyunculuğuna bir şey kaybettirmez diyor.
Olan arasında.
olmayanla olan arasında da bir fark koymak zorundasın. Yani olanınki mühim değilse olmayanınki ne?
Ha ben şimdi burada savunuyorum da Ali Poyrazoğlu'nu savunuyormuş gibi değil yani çünkü ha şeyden dolayı evet.
Yok savun abi, Ali Poyrazoğlu değerli bir sanatçıdır. Ali Poyrazoğlu tiyatroya gönülmüş bir sanatçıdır. Bir sanat emekçisidir.
Hı hı.
Yaptıklarına, ürettiklerine hiçbir sözüm yok. Aktörlüğüne, oyunculuğuna, kişiliğine, kültürüne, yazdığına, ürettiğine hiçbir şeyim yok.
Evet.
Ama sen bir zamanlar bunu yapmış isen bu da senin bir ayıbındır. İnsanlar da seni buradan alır, eleştirirler.
Bu bir
Aynı şey benim için de geçerli.
Anladım.
ayıp mı Levent abi?
Ayıp.
Ayıp.
Ayıp değil mi?
Çünkü porno değil erotik film diyorlar.
Şimdi ben bir otelde birinden basılsam sevişirken,
Nihat Doğan gibi.
bu yayınlansa bütün telefonlarda, televizyonlarda, bunun için siz topluma karşı bir bedel öder misiniz, ödemez misiniz?
Ödenir tabii.
Demek ki ayıp. Demek ki sen diline, diline, beline Uçkuruna sahip çıkacaksın.
Ama mesela Sibel Kekilli falan gibi örnekler de var. Mesela oyuncu olarak Levent abi mesela
İşim bu. Çünkü sanatçı yaşadığı toplumdaki kişilere örnek olmak mecburiyetinde. Şimdi bir mizahçının gidip bir yerde kala kalması, kimi DVD'sini de izlemedim, hayır.
Ama DVD'sini izlemişsinizdir herhalde.
hiçbir şey izlemiyorum.
İzlemedim. Ya izleyip de bir olumsuz bir kanaatim olsun da istemiyorum.
Beraber gidelim Cem'e.
Sen böyle bu beraber gitmelere fena alıştın sen <laughs> Kılıçdaroğlu'ndan sonra ikimiz, ama ben el ele gidiyorum, haberin olsun.
Yapma ya. <laughs> Yandık o zaman.
Evet, baş başa gideriz ona göre.
Yok abi, Kılıçdaroğlu gibi gideceğiz yani şeye.
<laughs> Gideriz baba.
Tamam.
Ben yani Cem'in var mı bugünlerde şeysi?
Başladı. Başladı.
Gidelim abi, bilet alacağız.
Atanın da yeni DVD'si çıktı.
Bileti de çok pahalı anam, 250 milyon muymuş neymiş, ne lan bu?
Alırız abi. Alırız abi.
Cengiz ısmarlar size.
Devre mülke mi giriyoruz abi?
Aynen.
Devre mülke mi giriyoruz lan? Ben 40-50 senelik tiyatrocuyum, ben hala 10 liraya oynuyorum ben baba. Bu 250 lira bak, bunu eleştiririm.
Ama
Bu ne lan baba? Çok para ha?
hı.
Değil mi?
Önler 250
Para tabii ki. Evet.
Yalnız burada şunu da mesela söylemeliyim. Şimdi mesela benim de bir kitlem var. Benim kitlem halk.
Doğru.
Ha? Senin programında beni yayınladığın zaman rating alan kitle o kitle.
Doğru.
Niçin Cem Yılmaz'ın televizyon programı yok? Çünkü Cem Yılmaz o kitlenin oyuncusu değil. Peki o kitlenin oyuncusu olmamak suç mu? Değil.
değil.
Hı hı.
Herkesin bir yeri olur, değil mi? Efendim mesela Cem Yılmaz'ın orada belli bir ekabiran seyircisi var. Biraz sosyetik, biraz belli sınıfların. Hani karnı tok, sırtı pek bir seyirciyi güldüren bir yapısı var.
Daha bir üst düzey diye.
Onun için ben Cem'le, benim öyle değil.
Sizin öyle değil mi?
Bana halk gelir.
Halk.
Yani
O yüzden de sizin biletiniz 10 lira, Cem'inki 250 lira.
50 lira, evet. Onun için Cem'e gitmek benim bütçemi bile sarsar yani.
Ben ısmarlayacağım abi.
Canım belli ki biz gidince para vermeyeceğiz. Ha, Cem bizden de alıyorsa ben onu onun burnundan getiririm.
Aynen, zaten Levent Kırca gelecek diye.
Ya herhalde. Ya memnuniyetle gideriz, izleriz.
Tamam.
Beraber de izleriz, ayrı ayrı da izleriz.
Levent abi sen